14 Şubat, yine 14 Şubat Sevgililer Günü. Sevgililer Günü nereden çıktı, nasıl çıktı, tarihi açıdan ne kadar biliyoruz? Bunu bir video olarak yayınlamak istedim. 14 Şubat yine Sevgililer Günü geldi. Her yıl kutlandığı gibi çeşitli hediyelerin sevgililerin birbirine aldığı, sevdiği insanlara hediye ettiği, bunun tarihi açıdan geçmişi nereye dayanıyor, nasıl ortaya çıktı? Kimilerine göre bir Hristiyan adeti, kimilerine göre daha Hristiyanlardan önce oluştuğunu söylüyorlar. Genel itibariyle net, detaylı fazla bilgi olmamasına rağmen aslında bu bir pagan kültüründe bir festival olarak kutlanan 13, 14, 15 Şubatları 3 gün üst üste doğurganlık tanrısına adanan keçiler kurban edilir ve bu keçilerin, kurban edilen keçilerin derisini dönemin rahipleri alarak bunları giyinerek halkın içinde çeşitli ritüellerle gerçekleşen bir festival. Bu festivallerde bazen de kurallar çekilerek erkekler tanımadığı bir kadınla, kızla kurada kim çıkarsa ya sevgili oluyorlardı ya da sevgililerin daha aşırıya giderek evlilik boyutuna da ulaşıyordu. Bu pagan kültürü Romalılarda çok yaygın olduğu için Roma İmparatoru 2. Claudius bir ferman yayınlayarak askere gidecek olan, askerlik yapan askerlerin evlenmesini yasak getiriyor. Çünkü geride sevdiği olan, geride ailesi olan kişi askerde yeterli performans alamayacağını, savaşamayacağını düşündüğü için evliliği yasaklar. Evliliği yasakladığı için tabii insanlar evlenmek için, gençler evlenmek için çeşitli yollara başvurmak ister. Bir tane rahip, Valentina ismindeki rahip gizliden askerleri nikahlarını kıyar, evlenmelerine yardımcı olduğu için kral tarafından Valentina rahip hapse atılır ve bu hapis cezasından sonra idam edilerek hayatına son verdirirler. Hristiyanlıkta sonra Katolik Kilisesi Valentina'yı aziz ilan ederler. Azizlik Hristiyanlıkta rahipten bir üst mertebe olarak, yani bir mucize, bir keramet, bir şey göstermesi gerekiyor. Kimilerine göre Valentina hapishanedeyken bazı kerametler gösterdiğini ileri sürerek azizlik makamına yükseldiğini, söyleniyor. Yıllar sonra Katolik Kilisesi bu pagan ayini olan, pagan festivali olan 14 Şubat ya da 13, 14, 15 Şubat tarihlerini bunu Aziz Valentina'nın adını vererek pagan festivalini kaldırarak yerine Aziz Valentina Günü, Sevgililer Günü olarak ortaya çıkıyor. Aziz Valentina Günü bu şekilde devam ederken 1800'lü yılların sonları 1900'lü yılların başlangıcında sanayi devrimi ile Amerika'daki bir firma Sevgililer Günü için sevgili kartları ortaya çıkarıp bunları piyasaya sürdüğünde kitleler halinde 14 Şubat Sevgililer Günü günümüze hemen hemen çok yakın bir hal almaya başlıyor. Bu sevgililer kartlarıyla insanlar sevdiğine güzel kartlar göndererek kendi duygularını, düşüncelerini o kartlara yazarak günümüzdeki aslında bir nevi günümüzdeki 14 Şubat'ın başlangıcı da sayılabilir. Evet, gelenek haline gelen ya da sevgililerin bugün de çeşitli hediye alması, bazı ülkelerin de tam tersi Sevgililer Günü'nde hediye satışlarının yasaklandığı ya da bugünün kutlanmaması için başta Suudi Arabistan olmak üzere Türkmenistan, Özbekistan, Malezya, Endonezya, İran ve Pakistan gibi ülkeler 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutlamıyor. Ülkece yasaklı hale geliyor. Sevgililer Günü'nün sadece bir günle yetinmeyip 365 günün, hatta 365 günün değil 365 gün 6 saat sürekli sevdiğiniz insanlarla güzel, mutlu bir hayat sürmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.